Yollarına yol izleyeyim, ver elin nerede? Al canımı yollarına sereyim, gitme. Benim gönlüm sendedir yar, sendeki bende. Bir başkasına yaramaz bu can, üzülme. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü başka. Başka diyarda benden güzeli mi var? Ömrüm bir dibin oldu, sevdam coştu kuruldu başka. Karşı diyarda bir senden güzeli mi var? Bu yol uzun ben beklerim, günahım neyse. Sen canım al, ben razıyım biraz söze. Senin gönlün bendedir yar, bendeki sende. Bir başkasına yaramaz bu can, üzülmem. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü başka. Başka diyarda bir senden güzeli mi var? Ömrüm bir dibin oldu, sevdam coştu kuruldu başka. Karşı diyarda bir senden güzeli mi var?